Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sarmaşık sulaması yapacağız. Çünkü her zaman sulayamadığımız için kuruyor. Onun için arkadaşlar size bir yöntem göstereceğiz. İyi izlemeler.
Evet arkadaşlar, şimdi şu ip.
Evet.
Bir çivi, bir tane de bir çivi, bir ağaç.
Bir çivi, bir ip, bir de ağaç. Evet, hadi bakalım.
Şimdi buna derler kazık bağı arkadaşlar. Bunu şuraya bağlayacağım.
Bağlıyorum. Evet. İpin bir ucunu bu ağaca bağladık arkadaşlar.
Heh. Arkadaşlar bu bu daha mümkün yok, çözülmez.
Gördüğünüz gibi.
Buna derler kazık bağı.
Evet. Kazık bağı.
Evet.
Eskiden öyle miydi Mustafa?
Evet.
Şimdiki nesil onu bilmez ki, ne bilsin.
Bilmez.
Şimdi o bir, onun işi bitti.
Bunu evet. Şimdi aynen çiviye geldi.
Şimdi sıra çivimize geldi sıra.
Çiviye de aynı yapıyoruz.
Evet, düğüm atıyorsun.
Değil değil. Ona da aynı yapacağız şöyle.
Hı.
Ha bak şöyle. Şunu yaptık mı? Bir oradan bir oradan çektik mi bu da oldu.
Evet. Bir tane daha ona bir düğüm çal.
Hiç gerek yok.
Şey, e, açılırsa sonra şişirdi.
Bu öbe diye açılmaz.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar
Bak dur, şöyle bir güzel çekelim.
dur.
Şimdi arkadaşlar beş kiloluk görüyorsunuz.
Şaşal suyu.
Evet, bidonumuz var.
Heh, bir dur.
Bidonumuzu şöyle bir ağaca ip bağladık. Gördüğünüz gibi bir de çivi. İki şey sadece gördüğünüz gibi.
Bir bu üç tane.
Evet, bir de bidon üç tane.
Şimdi bunu şar, sarmaşığın köküne çakacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, evet, sen şunu bir şeyimizi bir at içine.
Heh.
Çivimizi bir at.
Şöyle.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bak hemen bu aşağı su geldi.
Tamam. Evet Mustafa. Her şeyi hazırladım.
Şimdi suyumuzu getirdik.
Suyumuzu getirdik.
Arkadaşlar şimdi suyumuzu getirdik.
Evet. Bunu sen şimdi çakacaksın.
Ne diyeyim? Kazık diyeyim. Kazığı buraya çakacağım arkadaşlar.
He.
Şimdi
Gördüğünüz gibi çak çak Mustafa insin. İp iyice aşağı insin. Evet. Oradan
bu ip buradan suyu emecek, bu ağaca verecek. Ağaç da buraya sulanacak.
ağaçtan da Mustafa bu şey oldu biliyor musun? Hani damlama oldu.
Evet.
Damlama.
Yani dablamanın bir şeyi bu da.
Evet, eşi.
Heh. Şimdi bu ağaç buraya indiği sürece heh, ip
Arkadaşlar inanın ki bak.
bak şimdiden cımcılık su, bak parmağıma bak.
Bak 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 bak. E, dur parmağını şöyle dur. Bak görüyor musun su?
Evet.
Hemen birden geliyor.
Evet.
Bak görüyor musun?
Hı hı.
Bak ağacı Mustafa ağaç şey yaptı bile ne bak.
Evet, ağaçtan danım.
Tamam. Bir de şu öbürünü yapalım.
Yapalım.
Şimdi bak sarmaşıklar arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen sulayamıyoruz. Bir yere neye gidiyor böyle. Yani tıp tıp damlaca bizim sulamamız da bu yöntem.
Tıp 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 damlama su gibi bir şey oluyor bu da yani.
Süper Babaannenin fikri arkadaşlar.
Evet. Evet.
Evet gelelim şimdi şu öbürüne Mustafa.
Evet, evet hayatım.
Biraz su dibini şey yap, düzelt şeyimizi. Heh, öbür şeyimiz de burada sulamamızda. Heh, güzel oldu. Ha. Aynı elemiş gibi yaptım Mustafa toprağı. <laughs>
Evet. Yani biz eskiden buna beleniyorduk.
Toprağı.
Ya ya Allah Allah.
O toprağı bulsan da e nerede bulacaksın öyle?
Evet. Eliyordu annemgil. Buna bizi beliyordu.
İncecik, incecikçe ne güzel oluyordu.
Hı.
Hadi. Ha, sen onu bıçak.
Evet arkadaşlar.
Dur dur. Hadi Mustafa. İyi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu hallettik.
Durun. Bir de bunu yapalım arkadaşlar.
Suyumuz da gerçekten
Hı.
bak, ipten. Bir de bunu yapalım.
Hı.
Mustafa sarmaşıklar baksana kurumuş, kurum.
Evet.
Susuzluktan kurudu. Her zaman da sulayamıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Dedim böyle bir yöntem düşüneyim.
Şimdi heh.
Evet, o çakalım.
Şimdi bunu da buraya çakıyoruz arkadaşlar. Heh.
Çok güzel oldu Mustafa.
Tamam.
Eline koluna sağlık. Evet, bu da buradan sulama arkadaşlar.
Şimdi heh.
Gördüğünüz gibi ıslandı, görüyor musun Mustafa?
Bak hemen hemen nemlendi. Hiç hiç afı yok.
Evet.
Hı.
Çok güzel oldu.
Bir, bir bak.
Eline koluna sağlık.
Heh.
Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bir deneyebilirsiniz yani.
Evet.
Yapabilirsiniz.
Gerçekten güzel oldu.
Evet.
Eline koluna sağlık Mustafa.
Şey değil hadi bak. Bak mesela bunlar yarın yemyeşil olur iki üç gün sonra, evet.
Yeşerir. Şimdi bu alttan kurumuş, üstten de yeşermiş. Ben de bunu anlamıyorum.
Ya iki çeşit sarım, sarmaşığımız vardı bak.
Bu ne bileyim ben, evet. Bunlar çiçek açacaktı da işte.
Şuna da bakar mısın hanım bak. Heh.
Biraz evde yoktuk.
Bak şu, evet. Bu buralar hep aslında sarar.
Hemen şey yapmış Mustafa.
Bu dağınık bir şey ama kurudu.
Bunlar da kaysilerimiz arkadaşlar.
Heh.
Görüyorsunuz mu? Sarı sarı.
Heh. Heh. Tamam canım.
Evet. Hadi teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Hadi bir şey de bir şey değil, hadi görüşürüz.
İyi sularını alsınlar bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Bizim kanalda kalın.
İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar dileyelim. Evet. Hadi iyi seyirler.